Kızlar, bugün annemle konuşmaktan çok korkuyorum. Biz de. Acaba nasıl bir ceza verecek ki?
Bilmiyorum.
Ama çok sert olacağı kesin.
Kızlar, ben orada olmadığım için başım beladan kurtuldu.
Teşekkürler, Kylie. Bu arada Kylie, nasıl görünüyoruz? Aynaya bakabildiği için çok sinirleniyorum.
Evet, bakabilir ama sadece on altı yaşına kadar. Kızlar, her zamanki gibi çok güzelsiniz.
Teşekkürler, Teşekkürler Kylie. Hatta ayna kullanmadan makyaj yapmayı bile becerdik. Evet, makyaj konusunda iddialıyız.
Ama yine de kıskanıyorum. Kylie, sen kendi yansımanı görüyorsun ama biz göremiyoruz.
En azından telefon ekranları kullanıyoruz. Evet, storylerim harika. Videolarımı izlemeye bayılıyorum. Merhaba canlarım. Sizinle dün gece hakkında konuşmak istiyorum.
Merhaba, Merhaba anne.
Cezalandırma kısmını geçebilir miyiz?
Artık geceleri evden çıkmayacağız.
Söz anne. Kızlar, babanızın neden burada olmadığını gayet iyi biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Avcılarla yolları kesişti ve artık yok. Siz de bunu istemiyorsunuz değil mi?
Babamı özlüyorum.
Anladık anne. Sadece dün gece gitmemiz gerekiyordu. Yoksa bütün okul bizi korkak olarak düşünürdü. Güven büyük bir belada. Kızlarımla yüzleşmeye çalışırken ne düşünüyordu?
Şey işte anne, yeni olduğumuz için.
Ama Güven rekabet istemiyor. Bu onu çok etkilemiş olmalı. Bunları bana söylemek zorundasınız. Okuldaki hiçbir vampir size zorbalık yapamaz. Anladık, anne.
Anladık anne. Anne, bundan sonra her şeyi anlatacağım. Üzgünüm kızlar, sizin için endişeleniyorum.
Aferin Kylie, şimdi okula gidiyoruz. Güven'le bugün ciddi bir konuşma yapacağız.
Of, zar zor başardım.
Annemin bugün keyfi yerinde gibiydi.
Gerçekten mi? Ben biraz farklı hissettim. Kızlar, artık geceleri gizlice dışarı çıkmayın lütfen. Bazen Kylie'nin gerçekten ablamız olup olmadığını merak ediyorum.
Ama öyle değil.
Annesinin kızı. Neyse, hadi okula gidelim.
Ne işin var senin, bensiz git.
Gwen, sakin ol. Çok garip davranıyorsun.
Dün gece bir hata yaptım. Okula gidemiyorum.
Evet, bütün okul dün gece onların nasıl ortaya çıktığını ve senin onlara hiçbir şey yapmadığını biliyor.
Benim suçum değildi. Dişim ağrıyordu.
Gwen, dişçiye gitmeyi denesene.
Justin, o benim arkadaşım. İşine bak.
Maalesef yapamıyorum. İtibarım yerin dibinde. Dün tüm okula Florida'nın ne kadar kötü olduğunu anlattım.
Sakin ol. Dişinin ağrıması senin suçun değil.
Şimdi ne olacak Gwen? Okul yok mu yani?
Grace seni bekliyor olmalı.
Bugün okula gelmiyorum. Gidip neler olduğunu öğrenim. Bugün kendimi rezil edemem.
Neyse, sen çalılıklarda saklanmaya devam et.
Üzgünüm Gwen, Justin'i tek başına bırakamam. İyi şanslar.
Bir de ona arkadaşım diyorsun.
Justin sarışına asılmasın diye gitmesi gerekiyor.
Ee, sonra konuşuruz Gwen.
Güle güle.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Şok oldum. Gerçekten berbat etti.
O senin arkadaşın değil mi?
Öyle ama hiç güçlü değil. Doğru olup olmadığından emin değilim.
Senden hiç hoşlanmadım Serena.
İşler kızıştı.
Sihirli güçlerin işe yaradı.
Kızlar, Florida'yı ve kardeşlerini gördünüz mü?
Hayır.
Hayır. Sizce bugün gelecekler mi?
Eğer gelmezlerse kötü olur.
Artık herkes Florida'yı destekliyor. İnanabiliyor musun?
Yardım için sağ olun Nora. Güven gerçekten mahvolmuş durumda.
Bugün bile gelmedi.
Ben biliyordum çocuklar. Gwen göründüğü kadar güçlü biri değil. Kendini bir şey sanıyor. Çok doğru Oliver. Diş ağrısı hikayesini resmen uydurdu. Florida ile uğraşmaktan vazgeçti.
Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Merhaba çocuklar.
Merhaba Justin. Merhaba Robert.
Merhaba Justin. Merhaba Robert.
Robert, kız arkadaşının büyük başarısızlığını duydun mu?
Resmen fiyasko.
Robert, sence de diş ağrısı tamamen uydurma değil mi? Kesinlikle Florida'dan korktu.
O benim kız arkadaşım ve dün gece yanımdaydınız. Kendini iyi hissetmediğini gördünüz.
Gwen bugün gelmedi, utanıyor galiba.
Ben de utanırdım.
Şunu düşünsenize, Gwen artık buradaki en güçlü kişi değil.
Kes sesini. Gwen hala bir numara. Hepimize vampir içeceği.
Merhaba, bu özgüven patlaması ne böyle?
Gwen başaramadı. Yani Robert zorbalık yapamayacak. Yakında havalı çocuklar olacağız. Ezikler, bu mümkün değil. Bize kim olduğumuzu hatırlatmana gerek yok. Uzayın. Bugün içecek alamadık.
Kızlar, bir şey diyeceğim. Yeni kanka lazım bana. Ne? Güven'e ne oldu? Güven hata yaptı. Dün gece Florida'ya hiçbir şey yapamadı. Nasıl olabilir ya? Bu Florida kim böyle? Güzel biri. Kız kardeşleri de öyle. Karen, onu demek istemiyorum. Vampir güçlerinden bahsediyorum. Güven yakında Amigo takımından ayrılacak. Bu arada antrenmanımız ne zamandı ya? Saat yedide. Teşekkürler.
Serena ne oldu? Gwen neden burada değil? Söyler misin?
Bunu Gwen'e sorsana, ben cevap vermek istemiyorum.
Yapma şöyle, sonuçta o bizim arkadaşımız.
Ama okula gelmemesi kötü bir şey, çok kötü.
Ben Gwen'e çok düşkündüm.
Ben de.
Florida, Florida,
Florida, Florida, Florida.
Florida,
Florida, Florida, Florida,
Florida, Florida.
Bunlar da ne böyle, neler oluyor, neden benim adımı söylüyor bunlar, anlayamıyorum hiçbir şey.
Çünkü Gwen dün geceki karşılaşmada sana hiçbir şey yapamadı.
Sihrim nasıl da işe yaradı. Artık onun yerini alabilirsin. Gwen'in yerini mi?
Florida, harika, harika bir, bir haber.
haber. Hayır değil, bu haksızlık resmen. Niye umursuyorsun ki?
Çünkü kazandık.
Gwen bugün okula bile gelemedi.
Utanıyor. Herkes onunla dalga geçiyor.
Florida gerçekten bu kadar güçlüyse neden onu takımımıza davet etmiyoruz?
Ne? Olamaz. Böylece Justin'i benden çalabilir.
Florida, Florida.
Florida,
Yeter.
Florida.
Aman tanrım, senden korkuyorlar. Seni dinliyorlar. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Herkes beni dinleyin. Gwen ve ben karşı karşıya gelmedik ama kazanan ya da kaybeden olmadı, tamam mı?
Ne?
Olamaz, böyle bir fırsatı kaçırıyor resmen. Güvenle konuşmam gerek. Nerede acaba? Eğer merak eden varsa onun yerini almak istemiyorum.
Şuna bakın, Florida iyi kız numarası yapıyor.
Benim tek isteğim burada okumak ve herkesle arkadaş olmak. Ama sanki herkes bize karşı hareket ediyor.
Daha bizi tanımadınız bile ve şimdiden dişlerinizi gösteriyorsunuz.
Biz sizin arkadaşınız.
Ve size hiç dişimizi göstermedik.
Kızlar, sizin arkadaşınız olabiliriz.
Bizim size bir düşmanlığımız yok.
Aklınızı mı kaçırdınız? Sizinle oynuyor bu kız. Bella, Dan, bir şeyler söyleyin hadi.
Dan, hemen bir şeyler yapmalıyız.
Yapamayız, yoksa herkesi kendimize düşman ederiz. Arkadaşlar, dramayı bırakıp bunun yerine biraz vampir suyu içmeye ne dersiniz? Kızlar, bizim okulumuz sizin okulunuz. Ne kadar kötü görünsek de kötü değiliz. O kadar yani.
Jill, gerçekten çok güzelsin.
Pardon. Peki bu artık hepimizin arkadaş olduğu anlamına mı geliyor?
Evet.
Evet. Hayır, hayır.
Sakın aptalca hareketler yapayım demeyin. Külahları değişiriz.
Arkadaşlar, ben de aynı fikirdeyim. Gwen her zaman arkadaşımızdı ve bizim için oradaydı. Siz resmen onu terk ediyorsunuz. Robert, düzgün düşünmüyorsun.
Justin, lütfen onları buradan çıkarır mısın? Eskiden çok güzeldi. Şuna bir bak ya.
Selena, bu kadar yapışma bana artık lütfen.
Arkadaşlar, sanırım Gwen'le konuştuktan sonra her şey normale dönecektir.
Güven onunla baş edemediği için ben onu halledeceğim.
Selena saçmalama, Gwen olmadan sen hiçbir şeysin.
Güven eskiden güçlüydü ama şimdi sıra bende.
Aferin Kylie, şimdi daha iyi.
Teşekkürler anne.
Pekala kızlar, Güven nerede, gelmesini söylediniz mi?
Anne, Güven bugün gelmemiş. Dün yaşananlardan sonra utanıyor.
Belki de onunla konuşmamıza gerek yoktur.
Aslında onunla arkadaş olmak istiyordum.
Bunun iyi fikir olduğunu sanmam, bebeklerime zarar verdi. Bu yüzden onu asla affetmeyeceğim.
Gwen hüngür hüngür ağlıyor olmalı.
Okula bile gelmeye cesareti yok. Fıstık, bu akşam için bir planın var mı?
Uza şuradan, kürküme dokunma.
Son kez söylüyorum, kızlarımla uğraşan kişiler karşılarında beni bulur. Anladınız mı? Beni sakın kızdırmayın.
Anne, bizi utandırma.
Kendimizi savunuruz.
Grace, kızlar bugün herkesle iyi anlaştı.
Bugün herkes Florida'yı ayakta alkışladı.
Bu doğru mu?
Evet anne, öyle ama bundan biraz daha karmaşık, daha sonra anlatırım. Florida yakında kesinlikle Güven'in yerini alacak.
Evet, Florida.
Florida, beni çok gururlandırıyorsun. Hadi başlayalım bakalım.
Grace'in bu kadar sert davranmasından hoşlanmıyorum.
Onu henüz öfkeli görmedim bile.
Gwen dur, bunu tam olarak düşünmemişsin. Çok çabuk pes ediyorsun.
Güven, Güven, olanlara inanamayacaksın. Gerek yok, Robert bana her şeyi anlattı.
Gwen, gitmene gerek yok. Ben ne olacağım peki, lütfen?
Güven. Güven, üzgünüm ama artık arkadaş olamayız.
Sorun değil, neyse yeni bir okula gidiyorum. Arkadaş kalmak isteyen beni arayabilir, tamam mı?
Gwen, neden başka bir zaman ayarlayıp Florida'yı yerden yere vurmuyorsun? Sen çok güçlüsün.
Dün gece yapmam gereken buydu ama başaramadım. Hiçbir mazeretim de yok. Güven, seni gerçekten çok özleyeceğim. Lili, ben de seni özleyeceğim. Karen adımı listeden çıkar, Güven artık burada yok.
Harika, artık Güven yok.
Harika, artık Güven yok.
Arkadaşlar, Güven için çok üzülüyorum. Çok üzücü.
Harika, artık Güven yok.
Harika, artık Güven yok.
Neden bu kadar mutlusunuz? Burada bizi destekleyen tek kişi oydu.
Çocuklar, biraz rahatlayıp kokteyl içmek ister misiniz ha? Güven olmadan yapamam, asla yapamam. Serena, sen ne saçmaladın? Eskiden çok yakındınız.
O bizim amigo kızlarımızın kaptanıydı. Ne yaptın sen?
Büyük ihtimalle artık kaptan ben olacağım.
Serena, bunu senden beklemezdim. Güven'e her zaman söylemeye çalıştım. O onun arkadaşı değil.
Her zaman takım kaptanı olmak istemiştim ve işte şans ayağıma geldi. Bunu kullanmam gerek. Bella, benimle misin? Evet, ben de amigo kızım.
Neyse, prova salonuma ve ekibime veda ediyorum. Güven, kendini nasıl bu kadar mahcup edebildin? Neden bu kadar aptalsın? Vampir limonatası. Karen, senden yeni programı alabilir miyim acaba?
Hey Florida. Kötü bir çocukla randevuya çıkmak ister misin?
Tam olarak değil.
O zaman kız kardeşine benimle sinemaya gelip gelmeyeceğini sorabilir misin?
Sanırım bunu kendi başına çözebilir, değil mi?
Seni görmezden mi geldiler? Sert kızlar mı?
Ezikler.
Çünkü yanlarında ben yokum.
Theo, sen Serena'ya aşık değil misin?
Uzun sürmez.
Bizim olacaklar.
Justin, az önce ne gördüm ben?
Serena, git başımdan. Ben senin sevgilin değilim ve konuşmak zorunda değiliz. Serena bebeğim, buraya gel. Theo sana sarılır. Gel hadi.
Theo, ilgimi mi istiyorsun? O zaman önce o iğrenç şapkandan kurtul.
Beyler, şapkama laf mı etti o?
Güzel ilerleme Theo.
Acaba bugün Güven'le konuşabilecek miyim? Nerede o? Artık gitti buradan ve hepsi senin yüzünden, tamam mı? Ne? Gitti mi?
Evet, Gwen gitti. Şu anda antrenman salonunda eşyalarını topluyor ve hepsi senin suçun.
Yolu açık olsun. Onunla konuşmam gerek. Florida yapma. Sen kazandın.
Florida, boş versene şu kızı. Her savaş adil olmalı. Beni anladınız mı şimdi? Florida.
Seni giderken görürsem ne kadar çabuk vazgeçersin?
Benden ne istiyorsun? Git zaferini kutlamaya devam et. Ne zaferi? Öyle bir şey olmadı. Güçlerimizi hiç kullanmadık. Doğru ama tüm okul benim zayıf olduğumu düşünüyor ve ben de hata yaptım.
Dinle Güven, neden burada kalmıyorsun? Burası sensiz hiç eğlenceli olmaz.
Ne? İkimiz de takım kaptanıyız. Kimin daha güçlü olduğunu görmek için harika bir fırsat. Şaka mı yapıyorsun? Bunların hepsi çok şüpheli geliyor.
Yapma Güven hadi ama düşündüğün kadar kötü biri değilim. Haklı galibiyetleri severim. O yüzden dün geceyi unutalım lütfen, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamam, yeter ki kardeşime yapışmayı bırak.
Kendisi yapışıyor.
Pekala, artık düşman mıyız?
Hayır, rakibiz. Sevgili günlük, üçüncü gün. Bugün Güven ve ben rekabetimizi duyurduk. Bakalım nereye varacak?